Keloğlan ve Kayıp Ses. Köyün en neşeli delikanlısı Keloğlan köy meydanına gelmişti. Bugün bir gariplik vardı. Normalde cıvıl cıvıl olan köyde tek bir ses bile yoktu. Keloğlan, "Ne oldu böyle? Horozlar ötmez, bakkal amca şarkı söylemez olmuş," diye düşündü. Tam o sırada Bilge Nergis teyzeyi gördü. Çok endişeli görünüyordu. Nergis teyze içini çekti. "Ah Keloğlan," dedi. "Köyün en önemli sesi, uyandırma çanı sabahtan beri çalmıyor. Herkes saatinin şaştığını düşünüyor." Köylüler de oradaydı. Güçlü Ali, çana tırmanıp zorla sallamaya çalışıyordu. "Bağırarak çalabilirim belki," diye bağırdı. Ama çan yine de ses çıkarmıyordu. Keloğlan düşündü. Gürültü yapmak, zorlamak işe yaramıyordu. Nergis teyze ona her zaman, "Bazen en büyük sır, en küçük seste saklıdır," derdi. Keloğlan sessiz kaldı. Herkesin bağırması durunca, sanki çok uzaktan gelen incecik, tık, tık, tık diye bir ses duydu. Keloğlan yavaşça sesin geldiği yöne doğru yürüdü. Ses, Çan Kulesi'nin hemen yanındaki büyük meşe ağacının altından geliyordu. Sesin kaynağı, Çan Kulesi'nin içindeki küçük bir çatlakta saklıydı. Minicik gri bir kuş, çanın dilini tutan ipin üzerine ufacık bir yuva kurmuştu. Keloğlan gülümsedi. "Senin sesin, çanın sesini yutmuş," dedi. Dikkatlice kuşu ve yuvasını korkutmadan ipi biraz gevşetti. Kuş uçup gidince Keloğlan ipi tekrar bağladı. Din din de o o ne. Çan köyü neşelendiren sesiyle tekrar çaldı. Nergis teyze ve köylüler Keloğlan'ı alkışladılar. "Aferin Keloğlan, güçle değil, dikkatle ve akılla çözdün."